Oğlum ne yapıyorsun? Bir sakin olur musun? Oğlum bunlar ne? Alaz ne yapıyorsun? Alaz o paralar benim. Ben nasıl alacağım o paraları?
Ne bana kapadı.
Bak sesim bile kısıldı.
Ne kapadı.
Nasıl kalmadı oğlum? Baksana hepsini buralara saçtın. Ver paralarımı. Paralar hepsi benim. Alaz yapma şunu. Oğlum. Tamam hadi gel anlaşalım. Alaz. Hadi gel. Hadi barışalım, küsme benimle. Tamam paralar senin olsun, anlaştık. Hepsi senin, tamam Alaz. Alaz hepsi senin olsun, tamam. Sakin ol. Bana bak. Alaz. Barıştık. Tamam senin olsun oğlum. Hepsi senin olsun. Barıştık mı?
Bim.
Tamam barıştık mı?